Herkese merhaba, nasılsınız? Uzak Şehir'in gelecek bölümlerinde Boran'a gerçekte ne olduğu konusunda ortaya çıkan birçok gizemin ardından Cihan, kardeşiyle ilgili gerçeği ve onun hayatına bu kadar erken son veren kişiyi keşfedene kadar rahat durmayacağına kendini inandıracaktır. Ancak Cihan ve Alya'nın hiç tahmin edemeyeceği şey, Boran'ın hayatta olması ve gelecek hafta muzaffer bir dönüş yaparak nasıl hayatta kaldığını ortaya çıkarması ve dizinin en büyük sırlarından birini açığa çıkarması olacak. Bu da Alya ve Cihan'ın ilişkisini sarsacak ve korkutucu bir gelişmeye yol açacaktır. Alya'nın mutlu sonla bitmesini istiyorsanız beğenin. Cihan, kardeşinin odasının önünden geçerken sıra dışı bir şey fark ettiğinde her şey değişecektir. Boran'ın en özel eşyalarını sakladığı çekmeceyi açtığında hemen gerilecek. Gözleriniz içeride gezinirken en şaşırtıcı ayrıntıyı fark edeceksiniz. Boran'ın hiç çıkarmadığı aile yüzüğü artık orada değildi. Cihan yavaşça doğrulup çekmeceyi çarparak kapatır. Köşkün sessizliği kalın bir sis gibi üzerine çökecek. Kaşlarını çatmış, kafası karışık düşüncelerle aşağı inecek ve Kaya'yı salonda bulacak. Kaya, Boran'ın çekmecesini mi karıştırdın? Kardeşi Cihan'ın sert ses tonu karşısında şaşırarak başını kaldıracak. Ne? Elbette. Bunu neden yapayım ki? Yüzük kayıp. Ne demek kayboldu? Aile yüzüğümüz. Boran'ın her zaman taktığı. Artık orada değil. Kaya hemen ayağa kalkar, tedirgin olur. Beni mi suçluyorsun? Ben sadece o çekmeceyi kimin karıştırdığını bilmek istiyorum. Cihan, bir cevap beklemeden doğruca mutfağa gidecek ve annesini eski bir tarif kitabını karıştırırken bulacaktır. Kadın, oğlunun aniden içeri girdiğini görünce endişeyle başını kaldıracak. Anne, Boran'ın yüzüğünü sen mi aldın? Tabii ki hayır oğlum. Bunu neden yapayım ki, ne oldu? Ortadan kayboldu. Her yere baktım, artık yok. Boran kendisi almadı mı? O yüzük olmadan asla gitmezdi. Hatta çıkarsaydı bile. Bana haber verirdi. Bu mantıklı değil. Çalışanlar mı? Diye soracaktır anne, biraz da korkuyla. Hiçbiri bunu yapmaz. Herkese güveniyorum. Burada çok yanlış bir şeyler oluyor. Çok yanlış. Cihan birkaç saniye durup önündeki boşluğa bakacak. Kayıp yüzük sadece bir mücevher parçası değildi. Boran'ın kutsal saydığı bir nesne, bir soy sembolüydü. Ve eğer ortadan kaybolduysa bunun nedeni birinin çok tehlikeli bir çizgiyi aşmaya cesaret etmesiydi.
Eğer biri konağa girdiyse bu sıradan bir soygun değildir. Bu bir uyarıdır ve ben onun kim olduğunu bulacağım. Bu evi alt üst etsem bile. Ortam gergin olacak. Kararlı Cihan ise daha büyük bir sırrın ortaya çıkacağını hissedecektir. Bu arada Alya yoğun bir mesainin ardından bitkin bir halde hastanede olacaktır. Genç kadın odaklanmaya çalışacak, ancak ifadesinde giderek artan bir huzursuzluk görülecektir. Cep telefonunuz bir saat içinde üçüncü kez cebinizde titreşecek. Ekrana bakacak, bilinmeyen numara. Çekinerek cevap verir. Alo, sessizlik. Hattın diğer ucunda sadece derin bir nefes alma sesi duyuluyor. Kim o? Beni neden arıyorsun? Hiçbir şey. Sadece nefes alma sesi, yavaş, neredeyse tehditkar. Bu hiç komik değil, diyecek Alya titreyen elleriyle telefonu kapatırken. Daha sonra eve geldiğinde başı öne eğik bir şekilde içeri girecek. Çantasını kanepeye fırlatacak ve elini saçlarından geçirecek, açıkça rahatsız olacak. Cihan onun ifadesinden endişe ederek yanına gelir. Alya, bir şey mi oldu? Garip görünüyorsun. Alya cevap vermek için ağzını açacak ama cep telefonu tekrar çalacak. Aynı sayı. Yine mi? Diye bağırdı öfkeyle telefonu kaparak. Merhaba, bir şey söylemek, sen kimsin? Tekrar sessizlik ve ardından nefes alma. Bu sefer daha yakın, daha yoğun. Geldi, diye bağırıp telefonu zorla kapatacak. Cihan telaşla yanına yaklaşır. Alya, ne oluyor? Telefonları alıyorum Cihan, dünden beri. Her zaman aynı sayı, hep aynı sessizlik. Sadece o nefes alışveriş, sanki o kişi beni izliyor. Cihan'ın ifadesi ciddileşecektir. Bir an yumruklarını sıkacak ve başını öne eğecek. Sonra da bir şey daha var diyecek. Boran'ın yüzüğü kayıp. Aile yüzüğü mü? Alya şaşırarak soracaktır. Evet, her yere baktım ve kimse bir şey görmedi. Kaya da öyle, annem de öyle ve çalışanlara, onlara güvenmiyorum. Cihan, bu aramaların bununla bir ilgisi olduğunu düşünüyor musun? İşte ben de bundan korkmaya başladım. Tam o sırada Fikriye dudaklarında alaycı bir gülümsemeyle odaya girer. Bu ne hava? Sanki hayalet görmüşler gibi. Alya iç çekiyor, gerginliğini bastırmaya çalışıyor. Bir şey yok anne. Fikriye kaşlarını kaldırarak alaycı bir tavırla yaklaşacaktır. Bir şey yok. Yoksa Boran ölülerden dönüp kendisine ait olanı mı almaya geliyor? Alya birden arkasına döner. Bu ne biçim şaka? Şaka yapmıyorum diyecek Fikriye kollarını kavuşturarak. Sadece şunu söylüyorum. Bazen her şey göründüğü gibi olmuyor. Belki de sevdiğiniz eski sevgiliniz düşündüğünüzden daha yakındır. Daha sonra odadan çıkacak ve ikisini de tamamen şaşkın bir halde sessizce bırakacak. Cihan gergin bir ifadeyle Alya'ya bakacaktır. Sence o bir şey mi biliyor? Fikriye hep metaforlarla konuşur ama bu sefer daha gerçek gibiydi. Bunun arkasında kimin olduğunu bulacağım.
Ve eğer Boran gerçekten geri dönerse, o zaman çok daha büyük şeyler olacak demektir. Yaşananlardan bunalan Alya, Fikriye'yi konağın bahçesinde aramaya karar verecektir. Anne, sanki kaos yokmuş gibi sakin sakin oturup çayını yudumlayacak. Anne, seninle konuşmam lazım diyecek Alya kararlı bir şekilde. Fikriye hiç şaşırmadan hafif bir tebessümle bakacaktır. Geleceğini tahmin etmiştim. O mesajları sen mi gönderdin? Bağlantılar? Bütün bunların arkasında o mu var? Fikriye iç çeker, kaşığı fincanda hafifçe karıştırır. Alya, her şey sana anlatıldığı gibi değilmiş. Bunun gibi. Ne demek istiyorsun? Görünüşler aldatıcı olabilir ve bazen gerçek söylenemeyecek kadar çirkindir. Anne, artık bilmece yok. Boran hakkında bir şeyler biliyorsun değil mi? Neden ondan böyle bahsettin? Fikriye bakışlarını kaçıracak, bahçedeki çiçeklere dikecek, sonra mırıldanacak. Bazı hikayeler düşündüğün gibi bitmiyor. O zaman bana açıkla. Bana neden böyle eziyet ediyorsun? Yapamam. Henüz değil. Alya daha fazla baskı yapamadan Cihan kapıda belirir ve manzarayı izler. Bir şey söyledi mi? Diye soracak yaklaşarak. Alya derin bir nefes alacak, daha da şaşkın bir şekilde. Hayır, somut bir şey yok. Allah'ım bu aileye neler oluyor? Diyecek Cihan kaşlarını çatarak. Tam o sırada Alya'nın cep telefonu yüksek sesle titrer. Cihazı otomatik olarak eline alacak ancak ekrana baktığında yüzü solgunlaşacak. Peki şimdi ne olacak? Cihan endişeyle soracaktır. Bu, bu bir yer. Bana bir yer gönderdiler. Şimdi Cihan görmek için yaklaşacak, Alya ise titreyen elleriyle cep telefonunu gösterecek. Haritada şehrin dışında uzak bir yeri işaretleyen yanıp sönen kırmızı bir nokta. Bunu kim gönderdi? Diye soracak gergin bir şekilde. Bilmiyorum ama sanırım oraya gitmemi istiyorlar. Ve tek başına gitmeyeceksin diye kararlılıkla söyleyecektir Cihan. Eğer bu bir tuzaksa öğreneceğim. Alya ona hala sarsılmış bir şekilde bakacak. Ya Boran ise? Peki ya gerçekten yaşıyorsa? Cihan bu ihtimale inanamayacak. Alya, vahyin ağırlığını hissederek derin bir nefes alacak. Cihan, Boran'ın eski cep telefonundan geldi. Kaybolduktan sonra kaybolmuş olarak kabul edilen ya da sonsuza dek kapatılan kişi. Cihan'ın gözleri büyüdü, omurgasından aşağı bir ürperti indi. Bu mümkün değil. O numara devre dışı kaldı Alya. Çalışması mantıklı değil ve şimdi bunu göndermek mi? Ama gerçek bu. Mesaj geldi ve sadece metin değildi, o konum yaygın bir şey değildi. Şifrelenmiş bir koordinat gibi kodlanmış. Çok garip bir tesadüf olamayacak kadar. Cihan ellerini saçlarında gezdirecek, huzursuzca odanın bir ucundan öbür ucuna gidip gelecektir. Bu bir tuzaktır. Öyle olmak zorunda. Bu işin arkasındaki kişi senin ve benim kafamızı nasıl karıştıracağını çok iyi biliyor. Biliyorum. Ama gerçeği öğrenene kadar uyuyamayacağımı da biliyorum. Cihan, Boran'ın hayatta olduğuna dair en ufak bir ihtimal varsa ya da birinin onun olan bir şeyi kullandığına dair bir ihtimal varsa, Oraya gitmem lazım. Sen deli misin? Ya biri seni incitmek için seni kendine çekmek isterse? Hiç düşündünüz mü? Ne bulacağınızı bile bilmiyorsunuz. O zaman ben tek başıma gitmem. Birlikte gideceğiz. Ama yapacağım Cihan, son yapacağım şey olsa bile. Cihan bir an gözlerini kapatıp derin bir nefes alacak. Göğsünde öfke ve şaşkınlık birbirine karışmıştı. Düşüncem. Hiçbir şeyi anlık dürtülerle yapmayalım. Önce orayı kontrol edeyim. Gerekirse oraya gideriz. Ama benim yolum olacak. Güvenli bir şekilde. Alya sessizce başını sallayacak ama gözleri kararlı olacak. Ve ikili ciddi bakışlar atarken koridorda gizlenerek konuşmayı uzaktan izleyen Fikriye tuhaf bir şekilde gülümseyecek. Söylediklerinden çok daha fazlasını bilen birinin gülümsemesi. Ertesi gün aralarındaki gergin havayı yansıtacak bulutlu bir gökyüzünün altında Alya ve Cihan gizemli mekana doğru yola çıkacaklardır. Yer şehirden uzak, yoğun bir ormanın kenarında, etrafı sanki doğa orada saklı olan her türlü sırrı yutmak istercesine çalılarla kaplı, eski, terk edilmiş bir kulübe olacak. Bu doğru gelmiyor, diye mırıldanır Cihan, kuru yapraklara basıp etrafına dikkatle bakarken. Alya paltosunu sıkıca vücuduna saracak, sadece rüzgardan gelmeyen bir üşüme hissedecek. Biri bizi buraya getirdi ve ben bunun nedenini bilmeliyim. İkisi kulübeye yaklaşmadan önce birbirlerine baktılar. Cihan kapıyı yavaşça ittiğinde kapı aralık kalacak ve gıcırdama sesleri duyulacaktır. İçeride hava ağır, tozlu ve çığlık atmaya benzer bir sessizlik olacak. Ta ki gölgelerin içinde bir figür hareket edene kadar. Alya bir adım geri çekiliyor, kalbi hızla çarpıyor. Kim o? Cihan kendini savunmaya hazır bir şekilde ilerleyecek. Ve sonra o figür gölgelerin arasından çıkacak. Zayıf bir adam olacak. Yüzü yara izleriyle dolu, gözleri rahatlama ve acının karışımıyla parlayacak. Ama kesinlikle belli olacak. Boran mı? Alya nefesini tutuyor, bacakları titriyor. Adam gülümseyecek ama bu, kadının hatırladığı gibi sıcak bir gülümseme olmayacak. Kırılmış, neredeyse çaresiz bir şey olacak. Alya, Cihan, sesi kısılacak, sanki aylardır kullanılmıyormuş gibi. Gelmemeliydin. Cihan öfke ve inanmazlık arasında kalacak. Ama sen, sen ölmüştün, iz bırakmadan kayboldu. Ne oldu? Boran kendi ellerine bakacak, sanki onlar kendisine ait değilmiş gibi. Beni yakaladılar, herkesi inandırdılar. Ama ben hiç ölmedim. Sadece gizli. Alya dünyanın döndüğünü hissedecek. O olacak. Gerçekten o olacak. Boran'ınız farklı ama bazı yerleri tanınmaz halde. Daha tüm bunları kavrayamadan bir duygu dalgası midesine yumruk gibi indi. Sen, bütün bu zaman boyunca hayattaydın ve bize söylemedin mi? Sesi kısılacak. Boran yaklaşmaya çalışacak ama Cihan şüpheyle yolunu kesecektir. Bu benim isteğimle olmadı Alya. Bana izin vermediler.
Onlar kim? Cihan yumruklarını sıkarak kesecek. Boran cevap veremeden Alya'nın bacaklarının boşaldığını hissedecek. Şok, adrenalin, karışıklık, bunların hepsi çok fazla olacak. Gözleri geriye doğru kayacak ve baygın bir şekilde yere yığılacak. Alya! İkisi de aynı anda bağırıyor. Kafasını çarpmadan önce Cihan onu yakalayacak, Boran ise dehşet içinde orada durup başına gelecekleri düşünecektir. Beni böyle görmemeliydi, diye fısıldayacak suçlulukla. Cihan öfke dolu gözlerle ve akmayan gözyaşlarıyla yukarı bakacak. Anlatman gereken çok şey var kardeşim ve tüm gerçeği öğrenene kadar buradan ayrılmıyorum. Boran sanki bir kabusu yeniden yaşıyormuş gibi bir anlığına gözlerini kapatacak. Sana anlatacağım Cihan ama önce Alya'yı hastaneye götürelim. Çünkü sana anlatacağım hikaye her şeyi değiştirecek. Peki arkadaşlar, bu sahneleri nasıl buldunuz? Boran'ın hayatta olduğunu bilmek hoşunuza gitti mi? Cihan ve Alya'nın mutlu bir sonu hak ettiğini düşünüyor musunuz? Yorumlarda bana bildirin, bilmek istiyorum. Arkadaşlar, video henüz bitmedi ve sevdiğiniz diziyle ilgili bir etkinlik daha var. Ekranınıza gelen videoya tıklamanız yeterli, sizi bekliyor olacağım.